Evet arkadaşlar, yeniden yeni başlangıçlar için buradayım. Evet arkadaşlar, yeniden yeni bir başlangıç için bu defa Kıbrıs'ta bir doktor seçtim. Allah'ın izniyle bugün anlaşırsam, ikna olursam da ikna oldum da yani son konular, son detaylarda anlaşırsak bu yolda ilerleyeceğiz. Ah, ilk videomda çekeyim dedim heyecandan. Heyecanlı gidince olmuyor bu işler biliyorsunuz. Dün de geldim. Aslında randevum bugünmüş ve ben günleri karıştırmışım. Telaşla çıktım geldim. Son dakika yetiştiğimi düşünerek 24 saat erken gelmişim. Bugün de tekrar randevu istedim. Tekrar bana randevu verdiler sağ olsunlar. Ufak tefek detayları konuşmak üzere buraya geldim. Tabii kimle? Ümitçiğimle. O olmadan olmazdı zaten. Hoşça kalın. Çek beni. Ya. Ne büyük derttir telefon. Bir daha benimle gezerken telefon alma. Ah. Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Evet arkadaşlar, hastaneme geldik. Bugün tahlillerimi vermek için geldim. Kısa bir video çekeyim çünkü ara ara oluyor bunlar. Bunları toparlayıp bir video yapacağım. İnşallah sonunda daha çok uzun videolar olacak ama şu an için bu kadar. Tahlil vermeye geldim.
İzle bakayım tamam sen.
Ha?
İzle bakayım tamam.
İzlemeye gerek yok şu an, sonra tekrar bakarım. Evet arkadaşlar, sabah 8'i geçti. Doktorumun önerisi de 8'den sonra hastaneye gelme demişti. Saat 8'i geçti, hatta 9 oldu veyahut da 9'da geçmiş olabilir. Hastaneye geldik. Bugün kan verme günü. Kanımı vereceğim. Tahlillerim yapılacak. Böyle bu kadar. Odadaki pencere sanırsam dışarıdan görülmediği için böyle perdesiz. 40 kat giyindim sırtımdan üşümeyeyim diye. Elbisemi giydim. Ameliyata hazırım. Bu defa çizimlerim yok size gösterecek. Ama öncesi sonrası açısından çekeyim şimdi, dur. Buranın ışığı böyle. Evet, dışarıdaki yola paralel tutuyorum kolumu.
Buradan devam edeyim. Uykum geldi. Doktorum gelip beni çizecek. Kesilecek, biçilecek yerleri planlayacak. Onu bekliyorum. Biraz önce Songül aradığı için kapatmak zorunda kaldım. Akşam yıkandığım için saçlar. Gerçi Buse geldiğinde bana saçlarımı yapar diye düşünmüştüm ama ne yazık ki öyle olmadı. Buse'nin sınavları var. Neyse, sınavları bitiyor. Bu hafta bitecek. Meral'in başlayacak zaten. 3'ü gibi, 4'ü gibi veyahut da. O zaman da bu senin bitmiş olacak. Yeniden çizimlerimle geldim. Doktorumla görüştüm. Beni bu şekilde <laughs> artistik bir şekilde çizdi diyelim. Yeni kolum için. Öteki de aynı şekilde. Sanırsam kırmızılar liposuction için. Maviler de kesilecek bölge olarak. Geçen sefer ne çizdiğine bakmamış mıyım nedir bilmiyorum ama inşallah bu defa olacak. Buyurun. Tablomda mühim yani ayak izleri. Başucumda da böyle. Monitörüm. Banyom. Kapatalım.
Geldi. Aşkım gel doktor hanım.
<laughs> Kamera bugün bende.
Gözlüksüz çirkin çıkarım, şapkasız çıkmam abi dediği gibi.
Haline bak, gözlük diyorum.
Evet.
Uyurken dedim çek resmini dedim, haberim yokken.
Uyumuyordum ki işte sizin anlamadığınız kısım o.
İşte bu onun için.
Ben biliyordum uyumadığını da.
Onun için faaliyete geçtik.
Ama yeterli gelir ama yetersiz gelir. Şifresiz şifresizdir.
Uzaktan öpme. <laughs> Yakınlaşmıyor.
Hadi.
<laughs> Gülümseyin.
O kadar para verdin öptürmedim daha da.
Tamam.
Şaşır bak şaşır. Bir de dikey çek.
Ne yapayım?
Dik çek. Sen
Şöyle şuradan da çeksin.
Çekeyim ben de. Gönlünüz olsun.
onu da videoda çekebilirdin çocuğum dikey.
Videoda çekiyorum zaten.
Tamam annem sağ ol.
Koy kafasına elini anneanne.
Ateşin var mı ateşin? Bir de ben sizi düzgün görsem.
Tamam çek. Videoda düzgün görürsün. Bak anneannem elini öptü, gördün mü?
Mersi. Gördüm daha önce de kiss yap. Gelip öpecekti dedim yok.
Kis yaptım.
Koltuk altlarımın altında karpuz var. Karpuzlarım düşer öpersen beni olmaz.
Hı.
O yüzden
Böyle söylüyorsan kendi şeymiş gibi, kapalı insanlar böyle saçları açık çekermişsin gibi hissediyorum seni.
ilk defa görmüş gibi. Gözlükten de belki de.
Ya da böyle zavallı gibi yattığın için iki büklüm.
Büklüm değilim bana göre ama. Z gibiyim.
Bacağım büklüm.
Pis, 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 pis.
Hayır arkadaşlar, bunlar narkozsuz hali. <laughs>
Var.
Tamam. Sonra giderim ben. Fazla kalabalık olmaz.
Büyük riske şimdi 3 günde hastanede yatacak.
Tamam gidelim. Bunlar kalın dedim.
Yarın sabah şeye çıkacak.
Bunlar kalın dedim beraber. Ben de gider arabamla gidelim ya.
Cemal gider.
Tamam.
Beni mi çekiyorum böyle direkt? Tombik ellerimi çek dedim ben. Aç. Anam çok şişmiş bunlar. Gözlükle gördüm. Bir de bunu göreyim, ayaklarımı da çek. Ben görmüyorum ki bunu.
Gösteririm sana şimdi.
Gördüm, kımıldattım. Bu altta bu yana geçmeyelim, oradan oraya yapma artık. Ayaklarımı çek. Ayaklarımı da. Çocuğum çek tombik ayaklarımı da. Bu oynuyor bu birazcık. Oynamıyor. Şu kolu, şu kolu.
Nesi var?
Şu bidonu çek alttan, kan bidonu. Kalk. Ben koydum, ben kaldırdım da köklü. Acı. Tam şu büküm yeri var ya. O değil. Benim kolumun büklüm yerinden ağrıyor. Dirseğimin içinden ağrıyor. Bir de çok aşağı çekmişler onu neden? Şu gitmiyor, annem gitseydi yürüyüş yapacaktı. Ağrım dineceğiydi.
Hızlı akıyor.
Annem akmıyor. Çok az akıyor. Bitmesi lazım şimdiye. Git sesle şimdi artık işi bitmiştir.
Tam bırak oynayayım.
Hayır, ablanın işi bitmiştir Türkan'cığım. Bütün servisleri ablalara dolaşmıştır. Anneleri, hamileleri. İyi hadi.
Tamam.
3-5 saniyesi. Masayı da ortada da dönerim arada. Oo. Güneş enerjilerine baksanıza. Güzel sehpa, güzel masa, güzel koltuklar. Aşağıyı böyle döşemek isterdim. Çiçeğim de güzel. Anneanneni bundan mı getirdiniz mi acaba?
Hı?
Bak bundan getirmiş olsanız annemi bundan giderdi. Annem. Tekerlekli sandalye gidiyorum da.
Ha.
Beni götürdüler de. Bundan götürdüler beni. Oh. Çok uzatmaya gerek yok, tamamdır.
Dur bana. Çok yaşa anne. Çok yaşa.
Allah'ım.
Değil mi?
Yok ilerisi gerisi, ötesi berisi. Annem ve bombeleri. Kahrol düşman al sana. Bunu fırlatacağım anne. Kahrol düşman al sana bombe. <laughs> Bakın annenin ellerine. <laughs> Hani ekmek yaparsın sacın üstünde kabarır ya, ortası açılır.
Bazlama.
Öyle oldu bak.
Bak yüzüm inmiş dokun. İnmiş.
Annem elini böyle yapıyorum insin diye. Böyle.
Ama orada bir damar ağrıyor nedense. Neyse. Öyle iniyor mu?
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler.
Para yok, para yok. Ne var? Hiçbir şey yok. <laughs> Bombe var.
Dayak. Dayak. Hadi kapat ver bana.
Kampanyalar başlamış. Biz de duyduk geldik. Patatesler haşlanıyor ya. Niye güneşin altındalar bilmiyorum. Ameliyattan sonra 11. gün ve ben alışveriş yapmaya Yabeleş'e geldim. Ay.
Anladı diye. Adam da daha genci tercih etti. Aldı gitti.
Burada uyusa... Tam yerine koydum koltuğun kenarına.
Yastıksız niye oturuyorsun anam sen yastık?
Koyuyor kenarına koymuşum yanlışlıkla. O dokundu koluma diren yerine.
Ümit yastık getir Selma ya.
Hebe canım buraya bir yastık getir yanına da.
İki tane getirsin o küçükler oluyorsa.
Neyse.